Kars merkezde yerel seçimlerin gündemiyle ilgili halkın nabzını tutmaya çalışırken gerçekten bir Karslı olarak utandığım bir manzarayla karşılaştım. Bunu sizlere de göstermek isterim. Tam Kars'ın merkezinde. Barış Bey, şöyle insanlara ne kadar yakın bir konumda olduğunu gösterelim. Bakın, insanların resmen yaklaşık bir 10 metre uzağından yürüdüğü, bariz bir şekilde şehrin ortasından akan bir dereyi görüyoruz şu anda. Derenin görüntüsü çok içler acısı bir vaziyette. Yani daha önce İstanbul Büyükşehir Belediyesi Başkanlığı döneminde Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın Haliç'in nasıl temizlediğine şahit olmuş bir insanım. Bu dönemi yaşamış bir insanım. Kars'ı bu halde görünce gerçekten içim acıdı. Bir Karslı olarak utandım diyebilirim. Bir an önce bu sorunun hem Kars Belediyesi, Kars Valiliği, şu anda kayyum yönetiminde Kars Belediyesi, hem Kars Belediyesi hem Valilik eliyle, iktidarın desteğiyle, hükümetin, devletin desteğiyle bir an önce Kars'ın merkezinden, Kars'ın göbeğinden akan bu dere pisliğinin ortadan kaldırılması gerekir. Şu anda ben çok bariz bir şekilde bu deredeki pis kokuyu, insanların yaşamına nasıl bir etkide bulunduğunu burnumda aldığım kokuyla hissedebiliyorum. Yaz döneminde muhtemelen bu dere çok daha kötü kokuyordur. Çünkü havalar ısındıkça bu tarz durumlarda koku, pislik birazcık daha fazla olur. Ama gerçekten Kars'ın şu pislikten bir an önce kurtulması gerekir. Ve özellikle kameraman arkadaşımdan rica ediyorum. Bakın, hemen arkamızda festival alanı var. Yani insanlar burada konserlerde, bazı etkinliklerde toplanıyorlar, bir araya geliyorlar. Ama hemen etkinlik alanının 10 metre arkasında görüyoruz ki son derece pis bir dere, son derece kötü bir koku. Ama gerçekten Kars Kalesi'nin dibinde, Kars'ın merkezinde hemen kümbetler, tarihi eserler, 100 metre ilerimizde Rus döneminden kalma tarihi eserler var. Yani bunları gördüğümüzde bu nehrin hiçbir şekilde Kars'a yakışmadığını çok net bir şekilde söyleyebiliriz. Bu koku bu şehre yakışmıyor.